Ya bu Serdar abinizin bilmediği bok yok. At yarışına bulaştım. Atladık Veli Efendi'ye gittik. Veli Efendi'de yukarıda bir tane panoramik restoran diye bir yer var. Benim cebimde de üç kuruş para var. Bunun cebinde de üç kuruş para var ama bize bir rakı içirir. Bir de altılı kuponu yaparız. Onu da oynarız. Biz abi oturduk, daha yarışların başlamasına <clears throat> bir saat falan var. Rakıları koyduk, içiyoruz. Anam bir güzel geldi böyle. O muhabbet, sohbet, at muhabbeti. Arkada makineler var. Burada yazıyorsun kuponu, yatırıyorsun makineye. Rakıları içiyorsun falan. Şahane muhabbet. Ondan sonra yarış başladı. İlk yarış abi. İlk ayak. Birinci ayak. Tıkıdık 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 koştu hayvanlar. Kut bizim kupon yaptı abi. Ulan dedim Eyüp bu kadar yol geldik. Bu kadar rakı içtik. Daha kafayı yeni buluyoruz. Buradan dedim döneceğiz mi? Hayır dedi. İkili oynayacağız. O ne? İlk iki atı biliyorsun. Hayda. Ulan biz bir tanesini bilemedik. <laughs> Birinciyi bilemedik. Hem birinciyi hem ikinciyi bileceğiz ama